Şimdi ilaç kullanımında sadece zararlı böcekler yok olmuyor. Peygamber devesi gibi aslında uğur böceği de e, bir faydalı böcektir. Kene. Şimdi kene sadece bitkisel üretime zararlı değil. Kene aynı zamanda hayvancılıkta zararlı. Hayvanlarda virüs, e, viral enfeksiyonlara sebep olmakta. Daha sonrasında da insana zararlı. İnsanlarda da ölümcül hastalıklara sebep olmakta. Bu gibi e, peygamber devesi böceği bu tarz keneleri alıyor, çatır çatır yiyerek kendi başına mücadele ediyor. Biz şimdi pestisit kullanarak bu zararlı böcekleri öldürdüğümüzde faydalı böceklerin de beraberinde öldürüyoruz. Ama faydalı böceklerin popülasyonu az olduğundan bir sonraki yıl türeyemiyor, çoğalamıyor. Ama zararlı böcekler daha da fazla çoğalıyor. Bu sene, bu sonrası senesinde de daha fazla ilaç kullanmak zorunda kalıyoruz. De peygamber devesi böceğini gördüğünde bu bir çekirge olarak addediyorlar. Çekirgelerde tabii tarımsal üretimde özellikle hububatta ciddi zararlar veriyor. O nedenle çekirge olarak gördüğü için çiftçilerimiz buna basıyor, öldürebiliyor. Halbuki çekirgenin doğal düşmanı peygamber devesi. Direkt çekirgeyi öldürüp ve yiyebiliyor. Etobur bir böcek bu. Bu bitkisel üretimde herhangi bir e, zarar verecek bir böcek değil. Çünkü et yiyerek yaşamını sürdürüyor. Bu bitkisel üretime zarar veren böcekleri tüketiyor. Birçok çeşidi var. bin sekiz yüz çeşidine kadar e, bu hayvanın türü var. E, yeşilden kahverengiye olacak şekilde farklı renkleri var. Adaptasyon kabiliyeti yüksek. Bitkiler üzerinde yaşıyor. Toprakta değil, daha çok bitkilerin yaprağı üzerinde yaşıyor ve yaprak gibi görünerek kendini kamufle ediyor. Çünkü bunun da doğal düşmanları bu sefer kuşlar, yırtıcı kuşlar da e, peygamber devesinin doğal düşmanı. Onlardan korunmak adına kendi kamuflaj yeteneği de fazla, oldukça fazla. Bir eklem bacaklı, e, çok farklı, ilginç bir tür. Yani incelediğimizde kendini hayran bırakan bir tür. Ben de zamanında çok inceledim bu böceği. İngilizce ismi Praying Mantis. E, yani dua eden mantis e, şeklinde. E, İngilizler de buna hayran kalmış. Eklemlerini büktüğünde sanki e, Yaradan'a dua ediyor gibi bir şekil alıyor. Ama o eklemlerin arasındaki e, keskin taraklar avını yakaladığında o avın geri kaçmamasını sağlıyor. Kendi açısından mükemmel bir yaratık.